Birincisi eğitim, ikincisi ihracat. Bunlara çok önem gösteriyoruz. E, tabii ki federasyonun e, birçok e, çalıştayları, konferansları, bağlantıları, uluslararası ilişkileri, e, on beşe yakın komite başkanlığı ve Türkiye tabana yayılmış dernekleri, derneğin altında firmaları, bizler sektör bilinci sağlamak açısından yola çıkmış durumdayız. E, temel arzumuz Türkiye'de kamu, sanayi, S T K ve akademi entegrasyonu sağlamak. E, bu doğrultuda da şu an emin adımlarla gidiyoruz. Yaptığımız çalışmalarla, e, çalıştaylarla, konferanslarla, etkinliklerle, fuarlarla ve diğer unsurları bir araya getirecek çalışmalarla beraber, ücretsiz eğitimlerle beraber e, bu organizasyonları devamını sağlıyoruz. E, tabii ki o günden bugüne kadar değişen birçok şey var bizim tarafımızda. Nedir? E, Genç TÜYAFED'imizin örgütlemesiyle beraber başlatmış olduğu uluslararası bir projemiz var.
Hmm.
Kod Bankası ve Kod Stok Projesi. Burada amacımız şu: Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde eşit bir şekilde yetişmeyen yazılımcılarımız var. Batı'nın farklı bölgelerinde farklı giden yazılımcılarımız var. Biz Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi başta olmak üzere Türkiye'deki birçok üniversitenin gençlerini üniversitelerle de protokol yaparak bir portal oluşturduk.
Hı hı.
Gençlerimizi bu portalda bir araya getiriyoruz. Aynı zamanda uluslararası üniversitelerle de şu an sözleşme süreçlerimiz başladı. Amacımız Van'daki Ahmet'i, Hakkari'deki Mehmet'i, Bingöl'deki Hülya'yı, Ankara'daki Ayşe'yi, İstanbul'daki Mehmet'i, doğudan batıya, Karadeniz bölgesinden Ege bölgesine kadar bütün yazılımcılarımızı bir portalda buluşturmak ve akabinde Avrupa'daki yazılımcıları da bu portalın içine girerekten herkesin eşit bir şekilde yazılım öğrenmesini sağlamak ve burada startuplar doğurmak, oluşturmuş olduğumuz startupları da ülkemize projeler olarak kazandırmayı hedefliyoruz.
Hem de e, dünya ile entegre, e, ülkenin de batısıyla doğusuyla entegre bir sistem oluşuyor.
Kesinlikle. Evet, evet. Şöyle bir sıkıntı var. Ee, şimdi Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde bir anne bir baba e, kolay bir e, evlat yetiştirmiyor. E, ekonomik şartlar ortada.
Doğru. Ee, Gerçi şu son dönemde herhalde doğusu batısı kalmadı.
Evet.
Evlat yetiştirmek zor.
Evet ama orada biraz daha zor. Çünkü hani bir şekilde ekin ekerek ve tabii çok zorluklarla bir öğrenci yirmi yirmi beş yıl boyunca okutuyorlar. O öğrenci okul, okulunu bitirdikten sonra artık o evine dönüyor. Anne baba ben yazılımcı oldum diyor. Kendi ülkesine, memleketine gidiyor ve memlekete gittikten sonra bir bakıyor ki çalışacak bir fabrika yok. Çalışacak bir iş alanı yok. Ya kahve köşesinde, ya garson oluyor, mesleğini değiştirmek zorunda kalıyor, ya gurbetçi oluyor. Bu da bir mühendislik alanının elinden kayması ve yok olması anlamına geliyor. Böyle olunca da bölgesel kalkınma gerçekleşmiyor. Bölgesel kalkınma gerçekleşmeyince de ülkenin ekonomisine ciddi anlamda zarar veriyor. Buradaki gayemiz Kod Bankası ve Kod Stok projesiyle beraber e, gençlerimizin eşit bir şekilde yetişmelerini sağlamak, eksik bilgileri tamamlamak, projeler doğurmak, bu projeleri de Türkiye'ye mal etmek ve e, uluslararası fon şirketlerine bunları fonlamak ve ülke ekonomisine ciddi anlamda döviz girdisi sağlamak ve içeriden de yerli ve milli e, kavramında e, bu eksen etrafında olan e, firmalarımızın sayısını çoğaltmak. E, Diğer bir taraftan bir projemiz de, e, bunu da buradan ilk defa müjdesini veriyorum. Bu da size nasip oldu e, Ayşegül Hanım.
Lütfen.
E, biz e, iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde e, bütün yazılımcıları ve start-upları e, bir, bir, bir alana toplayacağız, standlar açacağız ve Türkiye'de ne kadar temasta bulunduğumuz e, il il de dernek, yani sanayi iş adamları dernekleriyle, iş adamlarımızla ve e, fabrikatörlerle bir araya getireceğiz. Binlerce kişi bir araya gelecek ve yazılımcılarla sanayicilerimizi buluşturacağız. Diyeceğiz ki gelin e, iki şirket birleşsin ya da üç şirket birleşsin, kocaman bir şirket olsun. O yazılımcılarımızın elinden tutsun. Çünkü Türkiye'de e, binlerce startup'ımız var. E, Evet, proje üretmişler, proje ortaya çıkarmışlar ama projelerinin bir şekilde hayata geçip ekonomiye dönmesi, bir ihracata dönmesi çok büyük bir anlam ifade ediyor. Bu kapsamda da federasyon iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde Nisan ayında hedeflemiş olduğu sanayi ile yazılım camiasını, bilişim camiasını bir araya getirecek dev bir organizasyon gerçekleşecek ve bu Türkiye tarihi ilk defa olacak bir organizasyon diyebiliriz size.
Hmm. Gerçekten hem istihdam açısından hem de ülkeye katma değer açısından e, çok önemli bir çalışma olacak aslında, değil mi?
Çok çok önemli, çok çok önemli bir proje. E, işin açıkçası bir startup'ın e, yapmış olduğu bir ürün var ortada. Örnek gösterecek olursak, e, mesela
Evet, belki de daha açık. Şimdi bilenler, sektörle ilgilenenler çok net anlıyor ama hiç sektörün içinde olmayan birilerinin de anlayabileceği bir şekilde açıp örneklendirelim.
evet, mesela bir startup'ımız var. Bildiğiniz uçak simülatörü yapmışlar. E, araba simülatörü yapmış durumdalar ve şimdi bu uçak simülatörleri e, uçak e, pilotların eğitimi için çok önem sarf ediyor.
Hı hı.
E şimdi bu Türkiye'de yerli milli olarak geliştirilmiş ama bu startup'ımız bütün kaynağını başlangıç aşamasından şimdiye kadar harcamış ve artık parası tükenmiş durumda. Şimdi bu startup'ımızın elinden e, tutup bir sanayiciyle bir araya getirsek, bunu birleştirsek ve daha sonra sanayicimizin parasal gücüyle, onun profesyonel saha tecrübesiyle bu startup firmamızın ürününü uluslararası aşamaya açacak bir platformla beraber e, ihracatlar gerçekleştirmiş olacaksınız ve ülkenizin e, kasasına ciddi anlamda döviz girişleri olacak. Bu sadece bir örnek.
Hı
Otomasyon sektöründen tutun da, C R M'inden tutun da, otomotiv sektöründen tutun da sağlık sektörüne kadar birçok alanda ciddi anlamda e, ürün geliştiren binlerce e, startuplarımız var. E, sadece startuplar mevzu değil, e, güçsüz yazılım şirketlerimiz var. Şu an Türkiye envanterinde yirmi iki bin tane yazılım şirketi var Ayşegül Hanım. E, ama kayda geçmiş yirmi iki bin tane ve o kadar da bilişim adı altında, elektronik adı altında yazılım üreten var. Aşağı yukarı Türkiye'nin şu an envanterinde elli bin, elli bini aşkın e, yazılım üreten firmalarımız var. Ama bunların şu an yüzde doksanı ihracat gerçekleştirmiyor.
Hmm.
Bunların e, yüzde onu diyebiliriz ki ihracat gerçekleştiriyor. Ve zaten şu an biz eğer ihracat gerçekleştirirsek ülkenin sorunu çözeriz. Çünkü ithalata bağlı olmayan tek sektör yazılım.
Evet.
Bugün oturuyorsunuz, ürünü kodluyorsunuz. Ürünü kodladıktan sonra bir oyun ortaya çıkarıyorsunuz. Ortaya çıkarmış olduğunuz oyunu milyon dolarlara satabiliyorsunuz. Bu da ülke açısından cari açıklarımızı kapatabilecek çok önemli bir durum işin açıkçası.
Şimdi siz anlatırken birkaç sorum var. İlki,